Evet arkadaşlar, Adem'in M T V'ye hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Benim halimi sorarsanız iç güveysinden hallice. İdareten yaşıyoruz işte. Yani şu günlerde çok fazla serzenişte bulunmaya da hakkımız yok aslında. Sağlıklı olduğumuza şükretmemiz gerekiyor. Ama sıkıldım doğrusu. Acayip sıkıldım yani. Şimdi evde olanlar var. Onlar ne yapsın diyorsunuz ama gerçekten dışarıda olmak çok stresli. Evde olmayı anlıyorum ben. Tabii ki evde olmak zor ama dışarıda olmak da bir o kadar zor. Çünkü sürekli karşınızda kontamine olmuş olan insanlar olabilir. Bunun stresiyle yaşıyorsunuz. Bak bak bak. D T. Bas bakalım. Teker de yapmış bu. Kuyruğu kırmış bak. İki zamanlının sesini görüyor musunuz? Şöyle takip edeyim ben onu. Belki bir atraksiyon çıkarır o. Yok, çıkaramadım. Neyse. İşte heyecan arıyoruz. Yani sıkıldık artık. Farklı bir şeyler arıyoruz. Sabah, öğlen, akşam Covid, Covid, Covid. Allah'tan sempatik bir isim var da. Covid güzel yani. Değişik. Evet. Şöyle çarşı içinden gideyim de. Canını okumuş makinenin. Ne gagası kalmış ne kuyruğu kalmış. Dağ bayır binmek için. Ama bu hale de getirmemek lazım da. Böyle şeyler görünce üzülüyorum ya. Toplamak lazım bunları, binmek lazım bunlara. Eskileri görünce sese baksana ne güzel. Böyle mobilet motor sesi gibi. Covid, Covid, Covid. Sempatik değil mi ismi? Adam kırmızıda geçiyor. Öbürünün... Ya, ne diyecek bir şey bulamıyorum ya. Nazar değdi, nazar. Nazar değdi. <laughs> Stop ettirdi. Ay, ay. Covid, sempatik isimli Covid. Yaktın bizi Covid. Ya herkesi kontaminasyon kaynağı gibi görüyorsun ya. Öcü gibi görüyorsun insanları. Vallahi billahi hani öte öte durmaktan e, artık bıktım ya insanlardan. Yani sosyal mesafe, mosyal mesafe de arkadaş hiç mi alakamız olmasın ya? Hiç mi alakamız olmasın ya? Yok, yok. Sohbet etmeye korkuyoruz. Ee, yalnızlaşıyoruz. Zaten yalnızdık. Kaç kişi vardı çevremizde?
Onlardan da Covid yüzünden koptuk. Sen Covid'li olabilirsin, ben Covid'li olabilirim. Sana bulaştırabilirim, sen bana bulaştırabilirsin. Sen eve gidip dedene bulaştırabilirsin. Deden yaşlı ölebilir. Püf, çok büyük bir sorunsal bu ya. Bir de şu ninja gibi maskeleri takmıyorlar mı? Valla ninja gibi görünüyorlar ya. Çok çizgi filmden çıkmış gibi. Evet arkadaşlar. Güllüğümüzün hali bu. İnsan yok değil, var tabi. De bunlar çalışan kesim. Akşam eve gidiyorlar. Bugün itibariyle Antalya Hıfzıssıhha Müdürlüğü tarafından da karar alındı. Ticarethaneler, iş yerleri saat dokuzda açıp akşam altıda kapatmak zorundalar artık. Tabi bunlara eczaneler falan dahil değil. Onların kendine özel çalışma saatleri var da. Ama ticarethaneler artık dokuzda açıp kardeş ne oldu? Vallahi nazar ettim senin motoruna. Kusura bakma, benim yüzümden oldu. Çok baktım ya. Özür dilerim kanka. Adamın motoruna baktım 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 orada kaldı ya. Şimdi bu iki zamanlı motorların nerede kalacağı belli olmaz. Malum benim de Java'm var ya. Şimdi bunlar yağlı benzin yaktıkları için ee, bir süre sonra o bujinin ağız kısmı kurum bağlar. Bazen aşırı yağ koymuş olursun benzine. Fazla yağ koymuş olursun. Öyle duman atmakla kalmaz. Bujinin ucunda da yağ damlası olabilir. Allah'ım güllüye bak ya. Güllüye bak. Bomboş ya. Bomboş. Bu ne ya? Ah, ah. Olmasaydın Covid. Böyle olmasaydın. Bu Antalya bu hallere gelmeseydi Covid. Karşıdaki yerde de şerit çekilmiş. Hale bak abi, hale bak. Şurada turizm otobüsleri olması lazımdı. Kadın yarı. Şuradan denize bakanlar olurdu. Olmasaydın keşke böyle. Bu ne ya bak. Buralarda böyle gitmek. Allah'ım. Herkes birer küçük ninja olmuş zaten. Maskeli ninjalar. iki bir sıfır. Evet. Bu da iki, ikili gezerdi normalde. Nostaljik tramvay. Bak o bile tekli geziyor artık. Kuyruğunu bırakmış. Yalnızlaşıyoruz ya, o da yalnız.
İşte kıymet bilmezliğin neticesi midir? Nedir bu ya? Hiçbir şeyin kıymetini bilmedik insanlar olarak. Başımıza da böyle bir felaket geldi diye düşünen kadercilerden misiniz? Olabilir mi acaba böyle bir şey? Bak hele şuraya bak ya. Şuraya bak. Allah, şuraya bak. Şurada başlardı trafik. Ben böyle aralardan akardım. Işığa kadar kenardan kıyıdan geçmeye çalışırdım. Şuraya bak ya. Yürü, yürü baba, yürü. Yürü baba. Şuraya bak. Kapalı yol. Kapalı. Komple kapalı. İnsan trafiğine de kapalı. Şu hanımefendinin de motosiklet kanalı vardı sanki, gezi videoları falan çekiyordu ama o muydu değil miydi bilemedim, yol kenarındaki. Kapalı, kapalı. Orası kapalı, burası kapalı. Nereye kadar, nereye kadar? Yani bir ay, iki ay, kaç gün yani, bilelim bunu. Biz de çalışıyoruz da zevkle çalışmıyoruz yani. Hani gerçekten gelen insanları öcü gibi görmeye başladım. Yani bir taraftan iş olsun, ekonomim dönsün istiyorum ama bir taraftan da hani insanlarla karşı karşıya olmamak istiyorum. Saçma sapan bir haldeyim yani. Bak şimdi şuradan sola döndüğümde bu bir zamanlar videolarda bahsettiğim Mark Antalya ile mezarlığın arasından geçen yol. Bir taraf yedi kat yukarı insan kaynıyor, bir taraf yedi kat aşağı insan kaynıyor dediğim yer burası. Burada böyle gidebilmek için gece üç dört falan olması lazımdı. Bak bak nasıl viraja giriyorum ben burada ya. Evet, merak edenlere güzel Antalya'mızın Covid hali. Böyle. Durak da bomboş. Bu köpecikler beni beklemiyordur inşallah. Böyle beklerler beklerler. Geçerken atlayıverirler yola, belli olmaz.
Hüzünlü hüzünlü bak. İşte facecam'imi çıkartmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şuraya bir cam koyuyordum. Yüzümü gösteriyordum. Böyle hüzünlü hüzünlü baktığımı gösterebilirdim size etrafa ama gösteremiyorum şu anda. Çünkü onun aparatı kırıldı. Gidon aparatı. Verdiğim sipariş geliyor. Bir iki böyle değişik aksiyon kamera aparatı aldım. Gitti gidiyor oradan. Mu yok ne on birden mi? Her neyse işte birinden. Aldım, gelecek onlar. Gene facecam'imi koyacağım şuraya. Böyle melül melül baktığımı gösteremiyorum şu anda. Yanıma insan gelince de utanıyorum konuşmaktan. Delidir bu, kendi kendine konuşuyor demesinler diye susuyorum. Abo. Dedim ve dağıldılar ya. Valla bugün baktığım motor yolda kalıyor. Bir şey diyorum kaçıyor. Böyle nasıl bir gün bugün ya? Bak dedim ve dağıldılar ya. Biri sağımdan geldi, biri solumdan geldi. Konuşamıyorum dedim ve dağıldılar gittiler ya. Evet. Buradan sonra gazlayalım arkadaşlar. Videoyu kesebilirim belki. Buradan sonrasına herhangi bir atraksiyon çıkmazsa. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun kanala. Destek verin bana. Beni motive edin. Hemen sağ alt tarafta abone ol tıklayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.